Lan ortalık ayağa kalktı. Oğlum ne yaptın sen? Ne diye vurdun adamı?
Müdürüm ben şimdi size izah edeyim ne olduğunu. Biliyorsunuz ben uzun zamandır işsizdim ya. Bahri Umman'ın yanına işe girdim part time tetikçi olarak. Dün gece de yine öyle sıktım yani adamları. Silahı da olay mahallinde bıraktım ki emniyet mensubu arkadaşlara zorluk çıkmasın. Gelip böyle beni tık diye alsınlar. Sonuçta yani eski meslektaşız, o kadar da hatırımız olsun canım.
Mümtaz ne diyor oğlum bu?
Ne, ne? Şokta şokta. Ne diyorsun oğlum sen?
Size beş kere ben yapmadım dedim. Daha ne dememi istiyorsunuz ya? Ben yapmadım. Benim olayla bir ilgim yok.
Peki cinayet saatinde neredeydin? Var mı görgü tanığın?
Saat kaçta olmuş müdürüm cinayet?
Akşam on civarı olmuş.
Biriyle beraberdim ben.
Oğlum tamam işte ya. Çağır versin ifade.
Ayşegül'le beraberdik.
Biz uzun zamandır sevgiliyiz. Çok seviyoruz birbirimizi. Dün gece de birlikteydik.
Poyraz. Kimdi söylesene oğlum.
Ya yok yok. Kimseyle beraber değilim. Ya beraberdim de söyleyemem işte.
Oğlum sen anlamıyor musun ya? Mahkemeye çıkacaksın. Ayvayı yersin ayvayı.
Ya yok söyleyemem.
Oğlum hasta mısın sen? Zaten teşkilatı zan altında bıraktın. Mafyalarla düşüp kalkıyorsun. Neredeyse şu görgü tanığın çağır, defol git buradan.
Ya müdürüm. Bunun illaki başka bir yolu vardır ya.
Ne diyeceksin savcıya? Yarın mahkemeye çıkacaksın, hakime ne diyeceksin? Resmen planlayarak adam öldürmek. Müebbet yersin, müebbet.
Allah'ım ya Rabbim ya. Çıldıracağım en sonunda, çıldıracağım. Kim yaptı? Kim yapabilir böyle bir şey? Nasıl yapıyor ya?
Poyraz dün gece benimleydi.
Hala görüşüyorsunuz.
Evet. Görüşmeye de devam edeceğiz.
Ayşegül, kendi gözlerinle gördün. Bu adam babana sizinleyim dedi. Bir sürü laf etti.
Poyraz'ı bir tek ben kurtarabilirim şu anda.
Artık kurtarır mısın? Başını iyice belaya mı sokarsın orasını bilemem. Baban kesin öğrenir.
Ne yapayım ya? Hapis mi yatsın daha mı iyi? Kaç yıl yatacağını tahmin edersin herhalde.
Ayşegül abla. Hı. Ne olur babam bir daha hapse girmesin. Ne olur. Ne olur bir şey yap, yalvarırım.
Sana inanamıyorum Ayşegül ya.